Merhabalar, ben Bilgen. yirmi bir günlük kendime yolculuk, kendine yolculuk aslında adı ama ben kendime yolculuk diyorum. Çünkü gerçekten kendime, e, kendime doğru yol aldığım bir deneyim oldu benim için. E, yoga eğitmenliğini iki bin yirmi üç yılında aldım. E, kırk günlük Toprak Elementi serisini bitirip almıştım. Bu seri o seriden sonra ilk defa yirmi bir günlük bu seriyi uygulayabildim. Diğer zamanlarımda daha çok ya eğitmenlik verdim ya, e, de, özel dersler aldım ya da Yoga Kio Online'ın derslerine e, katılmıştım. Fakat bu seri benim için çok daha özel bir seri oldu. Çünkü gerçekten zorlu bir sürecin içerisinde kendime, kendime daha çok yaklaştığım bir e, zaman oldu. İhtiyacım olan bir zaman içerisindeydi bu. Bu yüzden bunu paylaşmak istiyorum. Bununla beraber de ara ara böyle hmm, yogayı e, önerip anlatmak, e, belki bazen yine böyle videolar çekip e, özellikle gençlere, özellikle gençlerin çok erken zamanlarda bu pratiklere başlamasını e, istiyorum ve onlar için e, şeyler, videolar ya da ses kayıtları e, yapacağım. E, umarım herkese yararlı olur çünkü ben gerçekten çok yararını gördüm kendi hayatımda. Görüşmek üzere.